Merhaba kızlar. Bugün fark ediyorsunuzdur ki oldukça farklı gözüküyorum her zamankinden. Çünkü bugün sizler için Kylie Jenner makyajı yaptım. Olmuş sizce? Saçlarımı da o yüzden dağıttım bir güzel. Neden Kylie Jenner? Çünkü bence çok güzel. Bu aralarda bayağı popüler oldular. Bence Kardashianların da en güzel olduğu için. Gerçi Kendall Jenner da bence gayet güzel ama sanki Kylie'nin daha bir tarzı var gibi geliyor bana. Neyse, ikisi de çok güzel. Şimdi bunu tartışmayayım. Çok saçma olur. <laughs> Burada bu halimle bunu tartışamayacağım. Neyse o zaman hadi başlayalım. Ya da bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an Kylie Jenner olduğuma göre ben şu an Meryem değilim. Şöyle başlayalım. Sürekli böyle poz verdiği için. Beceremedim bir türlü yahu. Hadi başlayalım. Kendall, videoyu başlat. Kızlar ya, bugün de Los Angeles bir sıcak bir sıcak. 17 yaşında olmama rağmen çok ünlüyüm tatlım, lanet olsun. Bu arada 17 yaşında olduğunu duyunca Kylie Jenner'a yıkıldım. Gerçekten yaşlandığımı fark ettim. Ağlamıyorum. Gözüme Kylie Jenner kaçtı. <laughs> Her neyse kızlar, hadi başlayalım. Bay bay. Merhaba kızlar. İlk olarak Missha'nın bu BB kremiyle başlıyorum. Bu ilk önce yüzünüze sürdüğünüzde beyaz ama daha sonra yüzünüzün rengini alıyor. Neden BB krem tercih ettim? Çünkü Geek'te Kylie Jenner'ın bir videosunu izlemiştim. Orada ona sormuşlar hangi fondöten diye. O da fondöten mi? Daha çok tinted moisturizer cevabını vermişti. Tabii ki bu ses tonuyla değil de yani. Anladınız siz onu. <laughs> Kapatıcı olarak da MAC Pro Longwear'ın NW20 rengini seçtim. Evet arkadaşlar, işte Kylie Jenner'a benzeyeyim derken kime benzedim? Artık görsel ikizimi de bulduğuma göre vampir günlüklerinde oynayabilirim diye düşünüyorum. Ve şimdi sırada kaşlar var. Kylie'nin kaşları her zaman harika gözüktüğü için maalesef ben onunkine pek benzetemedim. Ve tabii ki sizi şaşırtmıyorum, her zamanki Essence kaş kitiyle dolduruyorum kaşlarımı. Şimdi de beyaz farla azıcık kaşlarımın altına aydınlatıyorum. Ve gözlerim için de ekranda görmüş olduğunuz rengi göz kapaklarıma hafifçe uyguluyorum. Yine aynı beyaz farla göz pınarlarımı da azıcık aydınlatıyorum. Ve bu defa da gözlerin crease bölgesi denilen yere The Balm paletteki ekranda görmüş olduğunuz rengi uyguluyorum. Birazcık derinlik katmak için. Çünkü sanırım Kylie de bana öyle yapıyormuş gibi geldi. Yani umarım. Ve sıra eyeliner'da. Eyeliner olarak tabii ki yine NYC'nin Liquid Eyeliner'ını kullanacağım.
Ve bu defa alt kirpik diplerime de siyah bir far uyguluyorum. Ve yine her zamanki gibi kirpikleri kıvırma zamanı. Aslında bu makyajda takma kirpik takacağım için bu işlemi kirpiklerimi kıvırdıktan sonra da yapabilirdim ama ben böyle yapmayı tercih etmişim. Ve tabii ki maskaramı uyguluyorum. Kylie de sürekli kirpik taktığı için ben de kirpik takmak istedim bu makyajda. Ve üflüyorum, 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 üflüyorum. Ve inşallah sonunda yapıştıracağım. Ha, yapıştırdım, ha yapıştıracağım. Evet, yapıştıracağım. Ve yaşasın, yapıştırdım, yaşasın, yeah. Yeah dostum. Come on. Lanet olsun dostum, ben neden sürekli böyle konuşuyorum, benim sorunum ne? Her neyse, şimdi de tekrardan rimel sürüyorum. Çünkü hem kendi kirpiklerim hem de takma kirpikler iyice birbirine yapışsın ve sahte olduğu anlaşılmasın diye. Ve bu defa alt kirpiklerime de uyguluyorum çünkü az önce uygulamamıştım. Ve şimdi sırada Kylie'nin tıpkı ablaları gibi çokça sevdiği bir adım var, yani bronzer. Bu arada Kim Kardashian'a abla demiş olmak yani gerçekten şu an çok garip geldi. Kim Kardashian bu yani. Her neyse, konumuza dönelim. Bol bol sürüyorum. Hatta kabul ediyorum, biraz fazla fazla sürdüm ama bence o da öyle sürüyor yani. Bence o da öyle sürüyor. <laughs> Ve yakışıyor da kıza. Ve şimdi de allık zamanı. Ve şimdi de Kylie Jenner'ın makyajının en önemli yeri, yani dudakları. Dudaklarımı bir dudak kalemiyle çerçeveliyorum. Hatta biraz da taşırıyorum çünkü o da öyle yapıyor. Şimdi de ruj zamanı.
Ruj, ruj, ruj zamanı. Ruj, ruj, ruj zamanı. Haydi şimdi ruj zamanı. Ruj, ruj, ruj zamanı. Yeah!
Şimdi de adeta Kylie Jenner edasıyla saçlarımı bir güzel dağıtıyorum. Çünkü o da hep böyle dağınık kullanıyor. Şu anda kendimi Kylie Jenner zannediyorum ve onun gibi poz veriyorum. Bu videodan sonra anladım ki gerçekten sorunlarım var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.